Beyler, bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, size bir şarkılardır dünyanın en mükemmel insanına. Tuni ama gerçek isimli Tuna abimize gelsin bu şarkı.
Açıldı perde, birinci sahne. Mikrofon başında Anıl Beat'te Arsey. Eğer ki seviyorsan rapi bunu kulaklarına hapset. Çünkü hip hop bizim için suratlara maske. Maske, butona bas geç. İndir albüm hoşuna gider sonra bahset. Gerisini bana bırak ederim 10 numara lanse. Karşı koyamadın değil mi sorgulama rakset. Kafamız bir hayli rahat aslında olmadı bu kafanın da bir hayrı bana. Ama sorun değil elimizde bir harita var. Çünkü kazanacak zaferi bak planı yapan sence. Piyancının planı ne? İnanır hep peşine düşer ve bir adım hep önüne geçer durumu soralım inadı ne? Bir adım alırsa benim evet bak bir adım rap. Piyancı DJ Ars beatle flow yapar biri biri dille tarz. Yakaladı kim ve artık şimdi sıkı tutun tutuyoruz tüm defansı. Piyancı DJ Ars beatle flow yapar biri biri dille tarz. Yakaladı kim ve artık şimdi sıkı tutun tutuyoruz.
Evet, senin için çaldık, al bu kadar işte. Şimdi çok uzun bir şey olmasın diye. Evet, Tuni. Diğer isim ne? Tuna. Evet. Repliği burada çalmış olabilirim. Abi ben ne kadar beceriksiz bir insanım. Atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum yani. Böyle bir şey yok. A, M, K yani bu kadar abi. Hiç yanlış anlama ama gerçekten çok sinirim bozuldu gerçekten. A, M, K yani. Böyle bir şey yok ya. Ben böyle telefonun ben ta yani. Atamıyorum, atamıyorum. Böyle bir şey yok ya. Vallahi ata ata kendimize attık. Bu sesi duyanlar anladı. Gerçekten. Bu ses, şu sesi duyanlar anladı gerçekten. Gerçekten sinirim bozuldu. Az senin için şarkı çaldım al. Aa, mutlu oldun mu? Bence mutlu olduğun gibi bir ifadem var can. Bitmeden önce ben de şu atayım. Abi sen nasıl becerdin bunu? Şimdi bak 10 videosu var. Şu abi ne? Bu ne? Ben şaşırdım. Gerçekten. Gerçekten. Harika. Gerçekten. Bir de harika videolar var ama sanırım sıkıntı olmuş. Bir korku. Ne bahsediyorlar canlı yayından ama ben bilmiyordum. Neyse. İşte Instagram'dan atamadım. Ben bir kere erkeğim. Bunu bilin. Tamam. İşte ne bir hesabım vardı, o YouTube için açmıştım ama o gitmişti. O silindi, bir şey oldu. Oldu ya benden kaynaklı ya da başka bir şeyden kaynaklı bilmiyorum. Ondan sonra elimde başka bir hesap kaldı. Onun ismini vermek istemiyorum işte.
İşte o kadar. Abi de çok iyi bir YouTuber gerçekten. Aşağıda linki var. Şu yayına da gelin, yayın var. Love. Love. Yani şu videodan söylüyorum. Yani abimiz için var ya, daveti giyeceksin abi. Davul çalacaksın, yayın var yayın var diye duyuracaksın abi. Ama şimdi bu işi ben yapacağım. Benim kazancım ne? Bu abinin oluyor da bizim ne abi? Şaka şaka bir yana, iyiliğin karşılığı olmaz. Adam beni bak bekleye bekleye orada şey yakmış içiyor. Maşallah, neydi lan o? Neydi lan? Ne, nargile. He. Yani nar içiyor adam sıkıntıdan. Maşallah maşallah, gel yanlış anlama yani. Ne? Çok milyonlar var. 10 üzerinden 10 veriyorum. Ben çok kişiye 10 vermem. 7 6 gitmiştir. Yani lezzetli da 10 verdim. Zaten YouTube kanalına da geri döndüm. Bu kadar. Çok beklettiyse de özür dilerim. Biraz beceriksizim, tekim ama yine de şu emekle çekiyorum. Yani bu kadar. Yani daha ne bekliyordun ki? <laughs> Bu kadar. Çok sinirlendim zaten adam. Yine video yani güzel 10 10 üzerinden 10 videosu var. Yani 10 videosu var ama şu kadar abonesi var. Bu nasıl iş? Bu nasıl bir iş? Siz bana söyleyin. Hani şarkı çalarken şurayı işaret ettim ya, anlayan anladı orayı. Mükemmel anlamı. Belki biz izliyorsa bunu işte ben atamıyorum. At. Yani gerçekten atamıyorum. Ben de YouTube'dan bunu atarım. İşte bu kadar. Ne bekliyorsunuz da? Neyse, hoşça kalın. Bizimle kalın. Korkan varsa hemen tuvalete koşsun. Evet. Çünkü bak şimdi bizim bir arkadaş var. Bak kendisi dedi abi bak sene kaç bilmiyorum. 2020 işte sene. Heh, bak şimdi hatırladım. 2022 yıl önce. Bak şimdi 2020. Abi bak ben korku izlerken tuvalette bekliyorum. Niye? Abi ya altıma olursa abi. He, doğru dedin ya. Ondan sonra ben bir güldüm bir güldüm. Olamdan sonra. Hiç de aklımdan çıkmadı ha. Senin için de şarkı. Bundan o şey gitti mi? Ha, gitmemiş ha. Ha, ururlama şarkısı da yapayım.
Tüm defansı. Belki de müzik benim ruhumun baş belası. Bağımlılık ötesi.
Bir güç laflar ağzı geride bıraktım, kopamadım kaç seansı. Ve bu böyle kalır, biri bende basse var mı? Basket attım sanki flow Bobby Dixon. İnan ki kafiyelerim yapıyor body fitness. Açıldı rapçinin
Tamam, bu kadar bak. İsmini tutuyorum, alacaksınız alın ha, ismini çok güzel. Benim oynatma listem değil bu. Benim hesabımda var orada. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Yayın da var ha, aşağıda linki var. Önce abone olun, ondan sonra yayına gelin ha. Hemen ne girmeyin oğlum. Yani yayına girip oradan ne olabilirsin. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.